Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Namık Kemal. Uzun bir süre sonra hobiye tekrardan döndüm. Malumunuz ülkemizde maliyetin, alım gücünün düştüğü dönemde aslında hobiyi bırakma kararı almıştım. 1,5 yıl kadar hobi yapmadım. Yani günün, gündemin, her şeyin getirisi götürüsü olduğu gibi bu hobinin de büyük çapta bir tabii ki giderleri var. Bayağı bir zorluyor bizi. Yeniden hobiye dönme kararı aldım. Tabii ki bu süreçte elimdeki türler değişti. Masinci olarak, Kavanga olarak, Tuumi West, Maison Ref ve Likoma olmak üzere şu an 5 koloni ile yeniden başlama kararı aldım. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnanın şöyle bakıyorum balık fiyatlarına. Her şeyin 2, 3, 4 katı arttığı dönemde şu balıkların hala çok cüzi miktarda gitmesine üzülüyor insan ama gelin görün ki milletin alım gücü düşmüş. Herkes farklı bir düzeyde, farklı bir uğraş içerisine girmiş. Ek gelir olarak farklı yönleri seçmiş. Kripto para olmak üzere, başta olmak üzere söyleyeyim. Yani bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin. Ben tekrardan hobideyim. Elimden geldiğince <clears throat> hobi camiasına, hobici dostlarıma, arkadaşlarıma ve kardeşlerime yardımcı olmaya çalışacağım. Yavru konusunda. Fakat dediğim gibi otobüsle gönderim ücretinin bu kadar arttığı bir dönemde de yani lütfen gücü yeten, alım gücü olan, gerçekten bu balıklara bakabilecek durumda olan arkadaşlar iletişime geçerse insanlarla, bu hobiyle uğraşan satıcılarla. Çünkü çok zor durumda kalıyor bu arkadaşlarımız da. Yani kısaca bunu da özetlemek istedim. Çünkü şu an otobüste gönderim ücretleri 150, 200, 250 TL olmak üzere değişiyor. Zaten balığa uygun fiyat çekiyorsun.
Yani maliyeti var tabii ki, yem masrafları, elektriği falan derken. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ben tekrardan hobideyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir küçük çaplı video çekeyim dedim. Tabii ki bu süreçte kedi de var elimizde. Kedilerle de uğraşıyoruz ufak çapta. Scottish var. Şöyle göstereyim. Scottish Straight Golden Tabby var elimizde kedi olmak üzere. Hakkımızda hayırlısı olsun. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.